Merhaba arkadaşlar, Farkımı Fark Et kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynayacağız. Arkadaşlar ben bu seriden bir tane daha çekmiştim ve yorumlara baktım. Demişsiniz ki abi Ronnie ile oyna diye bir yorum gördüm. Zaten bir yorum vardı, o da buydu. Ne acı verici. Arkadaşlar şu oyun videolarına bir yorum gönderin, artık farklı videolar çekmek istiyorum. Ben de ben kafa topu ee, bir de kelime avı var. Başka da yok. Başka seri çekmek istiyorum. Biraz yorum bırakın çabuk. Evet arkadaşlar, biz bir şimdiden o, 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 o. Arkadaşlar e, ağzımda mikrofon tutmak biraz zor oluyor. Arkadaşlar şu an saniye videoyu durdurup yorum bırakmayı, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi yavaştan videoya geçiyorum. İki kat D P, e, iki kat D P aldım. Kulaklığı ağzıma doğru tut. Böyle oynamak zordur. Böyle tut. Arkadaşlar biraz zor oluyor. Ee, şu karakterleri açtım arkadaşlar. Bakın. Bunu istiyorsanız eh, durun. Heh. Bu, bunu istiyorsanız kıvırcıkçı deyin. Ee, bunu istiyorsanız sarı çıyan deyin. Bunu istiyorsanız siren deyin. Siren. Bunu istiyorsanız Jack deyin. Ee, e, o, bunu istiyorsanız kadın. Bunu istiyor e, sarı saçlı istiyorsanız havalı. Kadın, Koreli, Ronnie ve Keltoş maksimum. Arkadaşlar ben şimdi Ronnie ile bir maç yapalım ama Ronnie'nin gücü çok az, ilk önce onu diyeyim. Sonra demeyin abi niye Ronnie ile oynadın, abi Ronnie çok güçsüz demeyin. Yorumlarda gördüm, yapıyorum. Kariyerde mi yapsam acaba? Ee, arkadaşlar kariyerde yapayım ya. En azından ilerlemiş. Oo, bonus taraftar. Severim. Bonus taraftar. Hoşuma gider. Oo arkadaşlar benden güçlü seviyeli biri çıktı. Ben şimdi konuşmayacağım çünkü maç başlıyor. Sakın korkmayın.
Ne? Ya niye?
Ha. Al sana eşek kadar gol. Ben süper güç kullanmıyorum ki, akıllı ol. Hayır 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 hayır. Hayır, ceza yiyeceğim, ceza yiyeceğim. Hayır arkadaşlar, ceza yiyeceğim diye korktum. Kastım. Oha artık ya. Al sana alevli top. Al sana alevli top. Af ya, alevli top kullanmıştım arkadaşlar, boşa gitti. Arkadaşlar Ronnie ile oynamak biraz zor çünkü seviyesi çok güçsüz onun. Görünmez top yapalım. Arkadaşlar şu an top görünüyormuş gibi oluyor bizde ama karşı tarafta gözükmüyor top. Bizde az bir şey gözüküyor ama e, karşı tarafta bizim görünmez yaptığımız top gözükmüyor. Arkadaşlar adam çok güzel oynuyor ama ben şu Ronnie'yi, ben bu Ronnie'yi bıraksam var ya, o boss'u açsaydım ben şu an sizin yorumlarınızı dinleyeceğim. Hayır. Konuşmayacağım. Arkadaşlar konuşmayacağım çünkü yoksa konuşursam gol yiyorum, gol.
Konuşursun.
Konuşmayacağım, konuşmayacağım.
Ama konuşursun.
Evet ama konuşuyorum yani, bir şey yok bunda. Yeter. Görünmez oldum. Hadi gel beni gör, hadi gel beni gör. Oha artık arkadaşlar ya. Adam kralın teki bana gol yağmuru yağdırıyor. Sen
Şu anda Muhammed yedi gol yedi.
arkadaşlar evet gerçekten şu an gol yedim ya. Ben ben bunu bırakacağım bu maçtan sonra. Ne diyor? Kariyer maçından çıkmak istediğin. Aa, maç bitmiş zaten. Ben maçtan çıkmak istemedim. Zaten maç şey, kariyer maçından çıkmak istediğime eminsin diye. Arkadaşlar ben bu tür oyunlarla ilgilenmiyorum. Bana çok boş oyunlar gibi geliyorlar. Yani yorumlara bunu yazsanız da oynamam. Değil mi ilk önce? Çarpı. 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 Arkadaşlar çıldırdım. Ben seni lan. Çocuk, ben seni bulacağım. Neyse.
Muhammed dört gol attı.
Ben dört gol attım, adam yedi gol attı, buna ya. Neyse seviye on beş oldum. Oo, oo. Şimdi gelsin bakalım. Biraz karakter açalım. Ya belki üç elde gol yerim gerçekten. Kötü oldu biraz. Hadi. Oo, bunu aldım. Arkadaşlar yeni karakter aldım. Sihirli forvet istiyorsanız ise forvetçi morvetçi deyin. Bilmiyorum, içimden geldi söyledim. Arkadaşlar üzgünüm. Ben şu an gideceğim. Yorumları hiç sakmayacağım. Şu hediye paketlerini açayım ilk önce.
Tamam.
Ee, yorumlar takmayacağım dediğim yani Ronnie ile oynasam maçı kaybederim. Ronnie'nin gücü biraz az. Ben Ronnie'ni Ronnie hiç yükseltmedim şu ana kadar. Gel bakalım. Prolarla oynayalım biraz. Ee, bu karakter bende hiç olmadığı için ben satacağım bunun yeteneğini. Bak şimdi mesela bunu alırım. Karaktere giderim. Ya of ya, bundan bir tane karakter toplasam alabilirmişim. Arkadaşlar şimdi bir maça giriyorum. Kariyer ma e, kariyer maçı mı olsun sizce yoksa düz maç mı? Bence ben kariyer maçına gireceğim. on üç tane biletim. Hayır, enerjim çok az oldu. Kariyer maç mı düz maç mı yorumlara lütfen yazın. Baran yedi yüz yetmiş bir ne ya? Baran, seni ezip geçeceğim. Ya ben manyağım, ben manyağım, ben manyağım. Kardeşim salaklaştı derken bir tane videoda ablam da bunu kastediyordu. Ben manyağım. Ben ama ne manyağıyım? Gol manyağı. Abicim benim seni görmemem topu görmemek değil. Hadi topu görmesem hadi neyse. Ama ben seni görüyorum. Ay görmüyorum. Benim için önemli olan topu görmek. Arkadaşlar düşünsenize bir de topu görmek diyormuşum, efsane bir gol diyormuşum. Arkadaşlar özel güçlerimi ben sonlara doğru saklayacağım. Çünkü çünküsü bilmiyorum.
Muhammed dört gol attı. E, sıfır gol yedi.
Ben gol yemem bakın. Ben dedim bu karakter benim için çok önemli bir karakter. Çok güzel oynuyor. Bir de ben bunun şutunu falan yükselttiğim için. Hayır.
Galatasaray.
Takımım Galatasaray bu arada. Beni arkadaş olarak da ekleyebilirsiniz. Ve atarız.
Oyunda ismin ne?
Ee, oyunda izleyeyim. Zaten şu e, altı gol atan tarafta bana gösteriyor. H M C iki bin yirmi bir bilmiyorum, iki bin yirmi yazacaktım. Sonra baktım iki bin yirmi bir ağza daha hoş geldi. iki bin yirmi bir yazdım.
Bir gol yedin.
Yoksa e, altı gole bir golden çok mu? Al bakayım.
Ama ben gol yemem diyordum.
En fazla bir gol yani. Daha fazla yersem artık.
Önceki maçta e, yedin. Bayağı bir gol yedin.
Önceki maçta çünkü ben nooblarla oyna ve benden güçlüyle oynamıştım. Arkadaşlar oyun dondu. Ya benimki
Demek de e, bilemiyormuşsun.
arkadaşlar gelsin siz, siz noobsunuz, sizin önünüze adamın teki gelsin, bir gol atsın size.
Ateş top kullandı ve dokuz gol attı.
Adamım be. Yes. Adamın ismi ne ya? Oyun bizde ne? Abi kaybettiğin için benim kanalıma abone ol. Kaybettim bak, kanalıma abone ol. Hadi. Nadir pakette bir maç mı yapsak?
Enerjim çok az. Benim, ben Jack'le bir maç yapayım. Jack'le Jack. Jack. Toplam gücüm benim uçmuş uçmuş.
Yeah.
Arkadaşlar C A C K. Bakın hatta buradan da bakın. E, C A C K doğru söylemişim. Seçtik. Şimdi kariyer bir maç yapalım. Ay maç. Arkadaşlar tıklayamadım, pardon. Ölüme kim gelir?
Muhammed her videoda böyle e, şey mi çıkıyor, video mu çıkıyor?
Her gün değil de böyle haftada iki üç tane video gönderirim de noob dedim, noob çıkar dedim, pro çıktı.
E, bu karakter çok mu güçlü?
Bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz yani. Ben nereden bileyim artı.
Eğer güçlüyse almak ister misin?
Güçlüyse niye almak istemeyeyim? O o gerçek topu biliyorum. Hayır.
Bir gol yedin, eşit oldun.
O arkadaşlar.
Mutlu musun?
Görünmez top, görünmez toptu. Ben onu göremiyorum arkadaşlar. Benim için topu ön- görmek önemli. Arkadaşlar bazen videonu çektiğim yeri unutuyorum. Hayır, hayır. Arkadaşlar ben zıplıyordum. Oyun dondu arkadaşlar. Allah konuşuyor. Arkadaşlar.
Muhammed biraz önce sahasız oldu ve kendim gol yedin.
Arkadaşlar niye kendim gol yiyorum? Sakın sormayın. Çünkü ben zaten bilerek gol yemiyorum. Oyun donuyor. Ben şut çekiyorum. Oyun şut, şut çekmeyi kabul etmiyor. Bakın ya ben az önce bak zıplıyorum zıplıyorum. Daha yeni kalıyor.
Oyun donuyor.
Aynen. Bakın dondu. Ben görünmez top yapayım. Al sana. Al sana, al sana.
Şu anda topu görüyor mu?
Oha arkadaşlar ya. Topu göremiyor. Bana şut çekiyorsun. Kimse. Al sana klon kaleci. Klon.
üç gol attın, dört gol yedin.
Arkadaşlar klon kaleci yaptım. Klon kaleci yaptım. Kurtar klon kaleci. Klon kalecim bir işe yaramaz. Tahminen. Ama ben klon kaleciyi çok yükselttiğimi hatırlıyorum.
Klon kaleci e, hiç hareket ediyor mu yani? Nasıl bir şey klon kaleci?
Ee, eğer kaleye doğru top gelirse, nereden gelirse gelsin klon kaleci topu kurtarıyor. Nereden gelirse bakın nereden.
Şu an
Gerekirse, do, gerekirse doksandan gelse bile klon kaleci kurtarıyor o topu.
şu an e, eşit oldunuz ve rakibin e, çok sinirlendi. Ne düşünüyorsun?
Aa, delirdim arkadaşlar, delirdim. Bu yüzden bir gol atmayı düşünüyorum. Va la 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 adamı arkadaşlar adamı pert etmeyi düşünüyorum galiba. Hayır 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 hayır. Hayır hayır arkadaşlar hayır.
E, Muhammed,
Ben görünmez oldum. Al sana. Ben görünmez. Ben görünmez. Yuh artık arkadaşlar. Ben görünmüyorum, hala gol atıyor. Adama bakın. Allah rızası için. Senin özel güçlerini kapayalım. Maç bitti.
Ya adam bize çok güzel gol attı, bakın kabul ediyorum.
Muhammed şu an kaç el oynamayı düşünüyorsun?
Gerekirse bin el. Gerekirse ama bakın. Bin tane daha maç yapacağım. Ben o adamı yeneceğim.
E, Muhammed e, kaç kere kazanırsan videoyu bitirmeyi düşünüyorsun?
Bir milyon değil. Böyle bir iki round daha oynarım. Videoyu kapatırım. Zaten ben de birazdan bunu diyecektim arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
E, bir milyon abone gelirse e, ne yapacaksın?
bir milyon aboneye özel bir sürü oyun videosu paylaşacağım. Gerçek videolar çekmeye başlayacağım.
Peki neden e, farklı videolar çekmiyorsun?
Bilmiyorum. Biraz uğraştırıcı geliyor.
Demek sen arkadaşların için uğraşmayı sevmiyorsun.
Arkadaşlar ondan değil ya. Oyun dönüyor. Beni uğraştırmayın.
E,
Dış ses sen de susar mısın diyor.
peki bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Arkadaşlarına yüzünü göstermeyi düşünüyor musun?
Hayır. Zaten bir videomda yanlışlıkla açmıştım yüzümü. Hayır arkadaşlar, ceza yiyeceğim. Ceza yiyeceğim. Kalenin içinde doldum. Arkadaşlar ya şuradaki şeyi bir tuşları ayarlayabilsem. Bakın ya bakın bakın. Siz de görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok.
Bir el ben oynayabilir miyim?
Belki. Ee, eğer yorumlara belki kuzenimde bir V S atarız isterse.
Dış ses oynasın diyenler dış ses oynasın yazsın.
Evet. Ses biraz kötü oynuyor ama onu da diyeyim.
Çünkü hayatımda hiç kafa topu oynamadım.
Ee, zaten dediğim üzere kafa topu birden farkı tek var. O da e, karakterlerinizi güçlendirebiliyorsunuz.
Dış ses oyun oynasın diyenler e, bir oyun ismi yazsın. Dış ses onu oynasın.
Tamam. Kabul ederim. Zaten ben seni yenerim. Ben proyum bu oyunda. Bakın yani pro'nun tekini yeneceğim birazdan. Yuh artık ya.
Kendi kalene gol attın.
Ben atmadım. <laughs> Adam altından şut çekti. Bak şimdi al sana görünmez top. Hadi nerede? Arkadaşlar ee, görünmez topu kullandım, adam zaten kendi kendisine gol atıyor.
Şu an sen e, kendi kalesine gol attı. Ne düşünüyorsun?
Kötü. Bakın ya ayağım ağzıma kadar geldi. Bu nasıl bir saçmalıksa. Ama oyunu kim yapmışsa çok güzel yapmış, onu da diyeyim. Yani helal be.
Arkadaşlar nadir paket geldi. Bedava nadir paket.
Mu- e, Muhammed bin abone gelirse e, hangi oyunları oynamayı düşünüyorsun?
Elimden geldiğince tabletimi çökertmeye çalışacağım. <laughs> Yani çökertmeye çalışacağım derken ee, ya çok oyun yükleyeceğim sizin için. Onu diyecektim.
Arkadaşlar Minecraft oynasın diyenler e, hemen bir abone atsın.
Oo. Minecraft tahminen oynayamam. Çünkü ben oyunu bilmiyorum. En fazla deneme sürümü ve onun çamalarını ben tek biliyorum. Çünkü hayatımda hiç Minecraft oynamamış bir insanım.
Minecraft çok kolay bir oyun. Ben hiç oynamıştım.
Ee, ben hileli yüklemeyi bilmiyorum. Hileli yüklemeyi bilsem ben de yüklerim.
Peki Granny yüklemeyi düşünüyor musun? Korku oyunu.
Yani isteseniz yüklerim.
O zaman Granny oynasın diyenler hemen bir e, abone olsun. O yeni seviyeye yeni adam.
Eğer
Mutlu musun?
çok
Peki bu adamı almak istiyor muydun?
aldım ki zaten. <laughs> Yani aldım.
Peki istiyor muydun?
Ee, adam almayı mı? Hı hı.
Peki bu adamı almak ister misin?
Bu adım mı? Almışım zaten. Ya, eskiden bunu istemiyordum ya. O kadar gerek yoktu buna. Bakayım param mı?
Eğer iyi oynuyorsa almayı düşünürsün.
Ya, iyi oynuyorsa o da. İyi oynuyorsa. Bakın siz de söylüyorsunuz. Oynuyorsa. Aa, günlük görevlerden iki tane şey gelmiş. Topla. Nadir karakteri yükselttiğim için şey hem elmas geldi.
Arkadaşlar mutlaka bu arada yorum yapın.
Arkadaşlar agresif golcü almama da çok az kaldı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber kafa topu iki oynamıştık. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.